Evet. Bu sorumuzda aşağıdaki vektörlerin uzayı R küpü geriyor mu diye sormuş. R küp uzayını geriyor mu diye sormuş. Burada 3 tane vektör, bir vektör kümesi verilmiş. İçerisinde 3 tane de vektörümüz var. Şöyle verilen uzayı germe şartları nelerdi? Önce onları yazalım. Mesela Rn uzayını gerebilmesi için verilen vektör kümesindeki eleman sayısının en az n olması lazım. Yani verilen vektör sayılarının vektör sayısı en az n olmalı. Peki ikinci şartım ne? Vektörler lineer bağımsız olmalı. Vektörler lineer bağımsız olmalı. Üçüncü şartımız ne? Oluşturulan uzayın boyutu n olmalı. Tanımımızı yaptık. Bir vektör uzayının gerilebilmesi için hangi boyuttaysa o boyut kadar vektör sayısı olması lazım verilen kümede. Biz şimdi sorumuza geldiğimiz zaman R küp uzayında dedi. R küp uzayında 3 tane vektör lazım bize. Bir vektör kümesi verildiği zaman bu vektör kümesinin içerisinde 3 tane eleman olması lazım. 1, 2, 3. Bu şart sağlandı. En az n olmalı dedi. Bu şartı sağladık. Tamam. İkinci şartımıza geçiyoruz. Birinci şart sağlandı. İkinci şartımıza geçiyoruz. Vektörler lineer bağımsız olmalı diyor. Lineer bağımsızlık kontrolünü yapalım. Lineer bağımsızlık kontrolü yapmak için bu sütun vektörlerini matris haline getirelim. Şöyle 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 1. Böyle yapalım. Bunları satır indirgeme işlemleriyle rankını bulalım. Birinci pivotumuz burada var. İkinci pivotumuz da burada var. Üçüncü pivotumuz var mı ona bakacağız. Birbirinin katı mı diye ki zaten burada gözüküyor. Biz buraya üçüncü satıra ikinci satırın eksi bir katını ekleyelim. O zaman birinci satırımızı aynen yazıyorum. İkinci satırımızı da aynen yazıyorum. Üçüncü satıra da birinci satırın eksi bir katını eklediğim için eksi 1, 1'e ekledim 0, eksi 1, 1'e ekledim 0. Oluşan basamak şeklinde alt taraf tamamen sıfırdan oluştuğu için burada bağımsız satır sayısı 2. Fakat bizde bunun rankının 3 olması gerekiyordu. Verilen rank sayısı 2. Bu da eşit değildir 3 olduğu için lineer bağımsızlık olmadı. İkinci şart lineer bağımsız değil. Uzayın boyutu verilen bu oluşturduğumuz uzayın boyutu istenilen uzayın boyutuna eşit çıkmadı. Bu yüzden bu verilen vektör kümesi R küp uzayını germez arkadaşlar. Sorumuz burada biter.